Bodrum Beşiktaşlılar Derneği tarafından takımlarının bu sezon sahibi oldukları Ziraat Türkiye Kupası'nın sergilendiği bir kupa gecesi düzenlendi. Hadigari Night Club'da düzenlenen geceye Beşiktaş Altyapı Sorumlusu Sinan Vardar, Bodrum Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Ali Akın ve çok sayıda Beşiktaşlı katıldı. kırk dokuzuncu Türkiye Kupası'nın sahibi olmanın mutluluğunu yaşayan Bodrum'daki siyah beyazlılar düzenledikleri geceyle bir kutlama gerçekleştirdi. Beşiktaşlılar Ziraat Türkiye Kupası'nı kaldırarak marşlar eşliğinde sloganlar attı. Geceye katılan Beşiktaş Altyapı Sorumlusu Sinan Vardar, kupa önünde taraftarlarla birlikte hatıra fotoğrafı çektirdi. Bodrum Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Ali Akın, kent mikrofonlarına gece hakkında şunları söyledi.
Bodrum'da ilk defa bu, bu sene Ziraat Türkiye Kupası'nı, kırk dokuzuncu Ziraat Türkiye Kupası'nı e, Bodrum'a getirdik. Bu gençlere her şey e, layık. E, çok güzel bir gece oluyor. Bu gecelerin daha güzelini daha ileride, daha e, ileriki senelerde e, yapacağız yine. Etkinliklerimiz Beşiktaşlar Derneği olarak devam edecek. Bu geceye katılan yöneticilerimiz Sinan Vardar, e, Batur ve Yaşar Beylere çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Batur ve Yaşar Beyler bize kupayı getirdiler. E, onlar bu, bu akşam bizim misafirlerimizdi. Sinan Bey zaten Bodrumlu. Her zaman bize e, burada e, eşlik ediyor. E, biz bu geceden çok mutluyuz. E, daha iyi e, geceler için Beşiktaş camiasına hayırlı olsun diyoruz.
Gecede Ziraat Türkiye Kupası maçında oynayan futbolcuların imzaladığı bir formada dernek tarafından açık arttırmada satışa sunuldu. Açık arttırmayı Fatih Berber isimli Bodrum'dan bir otel yöneticisi beş yüz bin lira vererek kazandı.
Fatih Berber'e çok teşekkür ediyoruz.
İmzalı formanın geliriyle Bodrum'da maddi durumu iyi olmayan öğrencilere okul forması alınacağı bildirildi. Spor Toto Süper Lig'e haftalar öncesinden havlu atan Beşiktaş, Ziraat Türkiye Kupası finalinde İstanbul Büyükşehir Belediyespor'u normal süresi ve uzatmaları iki iki biten maçta penaltılar sonucu dört üç mağlup ederek kupanın sahibi olmuştu.